Günaydın. sekiz Mayıs iki bin yirmi beş saatlerimiz on otuz. Görmüş olduğunuz ziynet ürün grupları içerisinden ziynet yarım yirmi iki ayar ürün grupları içerisinden yer alır. Aynı zamanda Cumhuriyet Ata yarım. İkisi arasındaki farkları ve hangisindeki daha az işçilik, hangisindeki fiyat farkı daha az, bunları sizlere iletmeye çalışacağım bu önemli bir husus yatırım için. Bunun dışında ziynet yarımın tabii ki gram, aynı zamanda ata yarımın gram farklarını sizlere iletmeye çalışacağım. Ziynet yarım e, kulplu bir şekilde üç elli altı, kulbu altın değildir. Sarı dediğimiz bir madendir. Kulpsuz bir şekilde üç elli yirmi iki ayar ürün grupları içerisinde yer alır. Cumhuriyet Ata yarıma bakalım. üç altmış gram ağırlığında gelir. yirmi iki ayar ürün grupları içerisinde yer alır. Eski ve yeni kavramı vardır iki ürün içerisinde de. Fiyatlarına baktığımız zaman yarım için on üç bin altı yüz yirmiden satış gerçekleştirilir. on üç bin beş yüzden alışlar gerçekleştirilir. Yani eksi yüz yirmi T L fiyat farkı vardır. Bir mal alırken kazanırsınız. Aradaki fark yüz yirmi T L. Ata yarıma baktığımız zaman on dört bin iki yüz elli liradan satış gerçekleştirilir. on üç bin yedi yüz elliden alış. Aradaki fark eksi beş yüz T L. beş yüz T L fark var. yüz yirmi T L fark var. Varın siz karar verin hangisini almak istersiniz.